Merhaba, ben Neslihan Öz. Yeni videoya hoş geldiniz. Yaşamak dediğin nedir? Bunu hiç düşündün mü? Hani senin için yaşamak. Gündüz Vassaf'ın Cehenneme Övgü kitabında bazı bölümleri alıyorum demiştim ya. Bugün de bu bölümle ilgili. Kendi söylediklerimi tamamen ekarte eden bir yeri var. Hayatını planla, amaçlarını gerçekleştir. Hayattan ne beklediğini bil. Hiçbir şey seni yolundan alıkoyamaz. Azim ve kararlılıkla ve disiplin sayesinde yapamayacağın şey yoktur. Başaracak yeteneğe kesinlikle sahipsin. Sen istediğin her şeyi yapabilirsin der. Anneler, babalar, hocalar, psikologlar, en iyi arkadaşlar ve etraftaki her şey, hepsi bunları bize söyler. Ve bunları tekrarlar ve buna da inanırlar. Evet, ben de bazı videolarımda bunu söyledim. Bir karar ver, bunu kararında ilerle, amaçlarını gerçekleştir, ne istiyorsan onu yap. Gündüz Vassaf diyor ki, burada diyor davranışlarını anla, önceden kestir ve devam et. Peki diyor, bunların arasında keyif, kutlama, inanç, merak, neşe var mı? Yani neşeyi, sevgiyi, mutluluğu, sevinci, kutlamayı bir amaç haline getirebilir misin diye soruyor. Bana çok kıymetli geldi bu soru. Sizin için nasıl? Yani amaçları belirlerken, hedefleri belirlerken orada keyif var mı? Neşe var mı? Heyecan var mı? Merak var mı? Yoksa sadece bir lokomotifin bir duraktan diğer durağa gidişi gibi, bir trenin, bir metronun veya bir tramvayın sürekli bir yerden bir yere gidişi gibi gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor ya da oradan oraya gidiyor, oradan oraya gidiyor, oradan oraya gidiyor. Peki sizde nasıl? Peki Gündüz Vassaf bunu bu şekilde sorguladığında bana çok ilginç geldi. Ve dedim ki gerçekten öyle, hani bize pompalanan bir şey var. Bir şekilde sosyal medyada, arkadaşlarımızda ve biz bunları böyle böyle yapmalıyız diye bir noktadan sonra şartlanıyoruz. Ama içimizde buna da karşı çıkacak inanılmaz bir şey ortaya çıkıyor. Diyor ki yapmayacağım. Çünkü benim içimde kendime ait bir şarkım var ve ben bu şarkıyı söylemek istiyorum diyen bir tarafımız da var. Bazen sesini tamamen kısıyoruz. Bazen de duymak için açabiliyoruz. Bilmiyorum siz sesini açanlardan mısınız? Ben de şimdilerde o sesi duymak için elimden geldiğince kulak verenlerdenim. Gündüz Vassaf buna nasıl olur dersen diye şöyle bir açıklama yapıyor. Duygu ve düşüncelerine kendinin hayatının akışına bırakarak belki de bulabilirsin. Ancak bu tamamen kendini bırakma hali de değil diyor. Sadece kendin için bir şeyleri belirlerken orada duygun, düşüncen, inancın, hissin hepsi var mı? Seni hareketlendiren şeyler var mı? Ve bunların da farkında olarak yola çık diyor. Ve yolda karşılaştığın şeyleri de gör. Yani ben mesela şu an Kadıköy'deyim. Kadıköy'den Eminönü'ne giderken elinde torbalarla sadece işe gider gibi önüne bakarak sürekli aynı yoldan gitme diyor. O gün martılar çığlık atıyor mu?
Gökyüzünde bulut var mı? Yağmur yağıyor mu? Denizin rengi nasıl? Balık var mı? Ya da sana keyif veren o günün, ne bileyim, gemiye bindiğin zaman tost kokusu, çayın taze kokusu veya kahvenin kokusunu alabiliyor musun? Hala yaşıyor musun diye soruyor aslında. Ve bize dayatılan şunu yapmalısın, bunu yapmalısınların ötesinde bugün her ne yapıyorsan onun keyfine vararak o gün olan şeylerin de neşesini, keyfini çıkartabiliyor musun? Kutlamasını yapabiliyor musun diye soruyor. Sizin hayatınızda nasıl? Bir şeyleri sürekli aceleyle, sürekli görev halinde koştur koştur yapmanın ötesinde her an bir şey olur. Bu konuda daha önceki videolarda bahsetmiş olabilirim. Dingin Savaşçı diye bir film var. O filmde işte bilge bir adam var ve bir istasyonda duruyor. Aslında benzin istasyonunda. Çocuk geliyor diyor, burada ne yapıyorsun diyor. Hizmet ediyorum diyor. Burası hizmet istasyonu. Nasıl yani diyor. Burası benzin istasyonu. Ne hizmeti? Burası da bir hizmet istasyonu diyor. Çünkü diyor nereden hizmet verdiğin önemli değil. İnsanlarla temasta olduğun her yer senin hizmet alanın olabilir diyor. Ben bunu nasıl anlayacağım diyor. Hayatta diyor hep aynı şeyler oluyor. Peki diyor yarın benimle bir buluş diyor ve ona ertesi gün parkta buluşmak için saat belirliyorlar. O saat gelince çocuğun da spordan meğersem o anda antrenman konulmuş ve ona gitmesi gerekiyor. Çünkü önceliği o. Koştur koştur geliyor. Bana diyor ne söyleyeceksen hemen söyle, gitmem lazım diyor. Antrenman varmış, saatini unutmuşum. Tabii ki bilge adam da alıyor onu köprünün üstünden paç diye suyun içine atıyor. Suyun içinde can havliyle çıkıp oturunca sen ne yaptığını zannediyorsun seni yaşlı ihtiyar diyor. Sana diyor anı yaşatıyorum diyor. Bak şu an her şeyden soyutlandın diyor. Şu an buradasın. Şimdi diyor beni dinlemeye hazırsın. Ben onu oradan çıkartıp bir ağacın oraya getirdiğinde sadece kafasını ellerinin arasına tutuyor. Her an hayatta bir şey olur. Ve bak, bak diyor, sadece dikkatlice bak. Ve o an parkta olan iki tane sevgiliyi, köpeğin frisbee tutuşunu, rüzgarın ağaç yapraklarının sallanışını, kuşların uçuşunu ve orada olan her şeye daha yakından bakması için alan açıyor. Ve çocuk bir an ürküyor. Sen bana ne yaptın diyor. Sadece görmeni sağladım diyor. Zaten sende olan şeyi sana gösterdim. Bazen kendimizde olan şeyleri görmekte zorlanabiliriz. O aşamada bize verilen amaçlar, bize verilen hedefler yerine şu an yaptığım şeyden keyif alıyor mu? Şu an ben nasıl hissediyorum? Hayatımda ışık var mı? Ve kendi şarkımı söylüyor mu diye kendimize dönüp sorabiliriz. Unutmayın, bu hayatta en çok uğraşacağımız kişi kendimiziz. Ve kurguladığımız hayatı da kendimiz oluşturuyoruz. Ne kadar nefret edersek edelim, ne yaparsak yapalım, harika da olsa, berbat da olsa bu hayatı bu hale getiren, bunu kurgulayan, yapan, yaşatan biziz. Kendi kendimize. Ya şey var, geçen girdiğim hocanın dersinde şöyle bir hikaye anlatıyor. Gençlik yıllarında arkadaşı onun bu tür şeylerle araştırma yaptığını bildiği için bir gün koştura koştura geliyor ve ayağı sinirli. Bana karma komisyonu varsa diyor, benim diyor o komisyonu görmem lazım diyor. Biraz espriyle karışık. O da diyor, ne demek istiyorsun? Ya diyor ben kendi hayatımı bu kadar kötüleştirmiş olamam. Mutlaka bunun bir açıklaması, karması, başka atalardan gelen bir suçu vesairesi olması lazım. Yoksa diyor ben kendi kendime bu kadar kendime zulmedemem. O hoca da diyor ki hayır diyor, yapabilirsin. Ve farkına varmadığın sürece de yapmaya devam edersin. O yüzden ilk adımımız fark etmek. Ondan sonrasında da neleri değiştirmek istiyorsun? Ona bakıyoruz. Ama her zaman unutmayın, güzel şekilde yapmak da mümkün. Görev odaklı yapmak değil. Neşeyle, keyifle, o an olan şeylere esnek olarak, şimdi burada ne oluyor'a bakarak, bir noktada gözlemciyi çalıştırarak, şu an ben ne hissediyorum, karşımdaki ne hissediyor, bu ortamda ne oluyor, bana ne oluyor ve ben yapmak istediğim şeyi mi yapıyorum, yoksa zorunda olduğum, zorunda hissettiğim şeyleri mi? Gerçekten zorunda mısın? Bir de oraya bak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.